Merhaba, isminiz soy isminiz?
Yusuf TUTAN.
Bize şirketinizi tanıtabilir misiniz?
Şirketimiz aydınlatma firması. LED aydınlatma üretimi yapıyoruz. Yerimiz Kayseri'de. Kayseri lokasyonlu bir firmayız. Daha çok iç mekan, spot grubu ürünler üretiyoruz ve proje takip ediyoruz ürünlerimiz üzerinden. Yaklaşık 12 yıllık bir firmayız.
Firmanızın ismini öğrenebilir miyim?
Millet Aydınlatma.
Fuar ve görüşmeleriniz nasıl geçiyor?
Biz ilk defa katıldık. Açıkçası umduğumuzdan iyi bulduk fuarı. Bundan sonra da devam edeceğiz katılıma. Buradaki arkadaşlar, davet eden arkadaşlara bu yönüyle teşekkür ediyoruz. İsabetli bir iş oldu bizim için, fuar oldu. Biz biraz böyle sektörel fuarları seviyoruz. Sektörden daha az katılımcı oluyor belki, o nedenle de yoğun bir ilgi oluyor. Mesela aydınlatma firması olarak sadece 3-4 firma varız bu fuarda. O nedenle yoğun bir katılım yaşadık.
Teşekkürler, iyi günler.